Satılık araba ilanlarını arayacağız. Bakalım yazdıkları fiyattan kaç para düşecekler. İlk arabamız Fiat Albea üç yüz on bin T L yazılmış.
Ben de liraya pazarlık diye yazdım yani, öyle söyleyeyim sana.
Ya bizim bir böyle iki yüz seksen gibi bütçemiz var da o fiyatları düşünmez misin?
Yok abi, çok gördüm o rakamları da vermedim. Zaten arabanın bana maliyeti üç yüz elli bin lira yani. Kökten zarar yazar yani.
Evet, üç yüz on yazan ilanı iki yüz seksen zorladık ancak düşmedi. üç yüz bin liraya düştü. Burada bir tane Renault Clio var. Arayalım bakalım. İlanda beş yüz elli yedi beş yüz yazmış. Ben bu Clio için aradım da ilandaki.
Buyur abi. beş yüz elli diyoruz abi.
beş yüz elli. Ya be, be,
Aynen. Gene araç başına cinsiyetine göre ufak bir yükselme yapmaya çalışırız. Vallahi on da almış. kırk tek paralı.
beş yüz kırk.
Aynen.
Bir araba daha arayalım. Hyundai i yirmi. İlanda yazan fiyatı beş yüz elli bin T L.
beş yüz otuz beşe vermedim dünya aracı.
Anladım yani en son olur beş yüz kırk diyorsunuz yani.
Evet abi.
Gördüğünüz